Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni gelen petleri takas yapacağız tabii ki de. Uzun bir zaman oldu, uzun bir süre oldu P K X D videosu atmadım. O yüzden bugün o arayı telafi edip çok iyi takaslar yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi önce ben biriktirdiğim petleri sizinle bir açayım. Bu arada, bu arada ben online'ım şu anda. Ve bana dediniz ki abla dediniz normalden daha fazla arkadaş ekleyebiliyorsun. Sen hep bütün arkadaş isteklerini kabul et dediniz. Bak ediyorum şimdi, tüm davetleri kabul et ama bana diyor ki yüz, yüz diyor, yani ekleyemezsin diyor arkadaşlar. O yüzden ben de ne yapıyorum biliyor musunuz? Aranızdan a-, oyuna girdiğimde aktif olanları, mesela İkra şu an aktifmiş, kabul ediyorum bu şekilde. Ve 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 altmış şu an altmış iki arkadaşım var. Tabii ki de, e, istek listemiz Elif'i de kabul edeceğim. Bu liste dolduğunda belki yan bir P K X D hesabı açarım. Kalanınızı da oradan eklemeye çalışırım. Bu üç bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim destek verenlere ve yorum atanlara. Evet, yanıma gel. Aa, gözlüklü ve panda. Bu gözlüklü pandayı bazıları arıyor oyunda. Onu görmüştüm. Ama ben önce yumurtalarımı açacağım. Sizin için bunları biriktirdim. İki tane pet podum var. Bu arada yeni gelen pet yumurtasını da tabii ki de aldım shop'tan arkadaşlar. Hadi açalım. Önce gökkuşağı kristalimiz. Son kalan gökkuşağı kristali petimiz olabilir. Açıyorum. Periwinkle geldi. Şimdi bu iki pet potlardan açalım. Bunlardan da bloblar çıkıyordu. Bakalım ne gelecek. Sarı blob. Bundan ne gelecek? Bakalım. Yeşil blob. Bundan ne gelecek? Açıyorum. Mor blob. <laughs> Pet pot. Şimdi bu yeni gelen Kuromi, Kuromi Hello Kitty peti, yani Sanrio petlerinden açıyorum. Ve <gasps> tilki keçi geldi. Ya arkadaşlar bu tilki kitiler çok değerliydi ama oyuna geri geldiği için şimdi değersiz mi oldular? Benimle paylaşır mısınız? Çünkü ben mesela var ya petime verip bunu almayı düşünüyordum ama yani geldi oyuna. Bence böyle petlerin oyuna gelmemesi gerekiyor. O zaman değerleri düşüyor. Açıyorum. Bat Maru köpeği. <laughs> Çok komikmiş bu ya. Tamam, iki tanesini açtım. Bir tanesi de gördüğünüz gibi yolda on saat var. Bunu reklamları izleyerek daha az elmasla açabilirim. O yüzden açmayacağım. Yani reklamları izledikten sonra açacağım arkadaşlarım. Bir de gelin ben sizinle ne yaptım biliyor musunuz? Ee, burada antrenmana koydum Raspberry'mi. Ee, heh, büyüdü. Şimdi Raspberry'miz antrenmana devam etsin.
Hemen petlerimize bir bakalım. Bir pat bakalım. Şöyle şöyle aşağıya aşağı çekiyorum. Ha, ben mavi blobu arkadaşlar gördüğünüz gibi üçünü de beş seviye yaptım. Onu sizinle birlikte bir binek yapmaya gidelim. Sonra da takaslarımıza başlayalım. Neredeydi pet shop? Burada. Hadi gidelim. Bu arada online'ım. Online'ım. O yüzden yanıma takipçiler, yani sizler ışınlanıyorsunuz. Ve birazdan takas yapacağız. Hadi hadi gidelim. Aa arkadaşlar bakın, tuhaf dost yuvasının gitmesine on iki gün ve on iki saat kalmış. O yüzden var ya, bundan alın alın, bol bol alın. Bakayım burada ne çıkıyormuş. Aa, benim ornitorengim var, koyunum var. Şu şu var ya, köpek balığı bence çok tatlı bir pet. Güvercin de çok tatlı. Bakalım başka gidecek olan var mı? Ha, var ya arkadaşlar, o gidecek olan, yani gidecek olan petler, yumurtalar hangisiyse oyuna girin, onlardan alın. Genelde onlar gittikten sonra çok değerli oluyor. Ve ben bu oyunu Adopt Me'ye çok benzetiyorum. Şimdi evet, evet, evet. Hayır, hayır, hayır. Normal pi değil. Biz bir hayvanımızı şimdi büyüteceğiz. Nasıl koyuyor, nasıl koyuyordum? Oyuna girmeye diyeyim için resmen buraya pet koymayı unuttum. Bir normal pi seçiyorum. Oo. Sonra bir blob, bir blob, bir blob daha ilerle diyorum. yüzde yüz bir blobum olacak. Birleştir diyorum. Evet diyorum. Da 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 da. Bir adet bir renk bir mavi renkli blobumuz oldu. Tada! <laughs> Evet, binek blobumuz hazır. Şimdi, şimdi, şimdi dışarı çıkalım. Sonra da takas yerine gidelim. Koş, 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 koş. Ya arkadaşlar gelmişken şu petler gidecek. Oradan bir alayım birkaç tane. Durun. Evet, bir alayım. Tam bir tane aldım. Bir tane daha alacağım. Burada en değerlisi Mantikor mu? Bakalım. Evet, Mantikor efsanevi. iki, üç, dört, beş. Bir tane daha alacağım. altı. Bir daha alacağım. yedi. Bir tane daha. sekiz. Tamam, on iki gün var, şimdilik yeter. Hadi gelin çıkalım. Şimdi blobumuza binelim ve deneyelim. Üstüne bine basıyorum. Hop. İşte. <laughs> Ya, çok tatlı. Blob çok tatlı. Ben blob pet'i sevdim. Çok şapşal gözüküyor. Tamam, şu petten iniyorum. İn petten. İn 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 in. Evet, şimdi yeni biz şimdi hangi petleri çıkarmıştık, bir onları hangisini takas yapacağız diye bir bakalım. Bir bakalım hemen hemen.
Bakımlı köpeği bir arkadaşımız verdi ve çok tatlı, çok değerliymiş de. Ama gotik, bir dakika, ben burada bir tane pe- ha, karanlık gölge domuzu hiç değerli değilmiş arkadaşlar. Onu öğrendim. Boşu boşuna pet verdik yani. Aşağıya inelim, inelim, inelim. Üç tane de Joker sadık dostum var. Oo, bir tane Tika kitimiz var. Neyi, neyi takas verebiliriz bilmiyorum. Yeşil uzaylı blobları tabii ki de ben binek yapacağım. Sarı uzaylı blobları binek yapacağım. Mor uzaylıyı binek yapacağım. Bahçe cücesini takas edebilirim. Rainbow'yu binek yapacağım. Raspberry üç tane var, binek yapacağım. Sunflower Periwinkle, oho, o kadar fazla binek yapacağım hayvan var ki ama ama tabii ki takasa göre takasa göre o hayvanları verebiliriz. Şimdi Yasemin'e ben bir takas isteği attım. Bakalım Yasemin benden ne istiyor? Ben de bir öpücük atayım. Ve merhaba diyeyim. Merhaba. Bu Hello Kitty köpeğiymiş. Ee, ben bunu istemiyorum çünkü benim arkadaşa bu Hello Kitty yumurtalarımdan var ya. E, o yüzden bunu almayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Ee, teşekkürler. Çünkü teşekkürler. Gözlüklü panda çok değerli. Vay, bu özel bir şey. Bu özel bir şey. Tamam. Buna buna teklif verebilirim. Çünkü bunun özel olduğunu biliyorum. Herkes gözlüklü panda, gözlüklü panda diye arıyordu. Bakalım o benden hangi sadık dost istiyor? Yasemin, hangi sadık dost istiyorsun benden? Bakalım ne isteyecek? Bilmiyorum diyor. Ee, tamam. O zaman sana mesela Galaksi Kedi'yi koyayım. Bakalım bu değerli mi? Tepkisine göre değiştireceğim. Özür dilerim. Tamam. Ee, huysuz kedim var. Aslında huysuz kedimin tipi çok tatlı. Bakalım Yasemin huysuz kediye ne verecek? Sana bir hediyem var. Ha, Nisa. Yok, ben bu petten istemiyorum Yasemin. Çünkü benim bu, bu petten var. Bu, bu petten var. Teşekkür ederim. İstemiyorum. O zaman Yasemin belli ki, belli ki pandasını çok seviyor ve benimle takas etmeyecek. Hemen telefonumuzu açalım. Şu ödülü de toplayalım. Bu arada P K X D'nin yeni bir etkinliği varmış ve bu e, etkinlikte arkadaşlar telefonla fotoğrafınızı çekiyorsunuz. Böyle çok güzel bir yerde ama yani size göre güzel ve en renkli yerde fotoğrafınızı çekiyorsunuz ve paylaşıyorsunuz etiketle birlikte. Normal fotoğrafı paylaşıyorsunuz yani P K X D'de değil. Ve o etiket koyuyorsunuz P K X D'yi. Ve sonrasında size böyle ödüller veriyormuş. Böyle altın tavşan mı? Öyle ödüller vardı. Onları gördüm. Ama ben açıkçası ödüllerin çok olduğunu düşünmedim. Yani bence o ödüller az. Daha iyi ödüller verebilirmiş P K X'de. Hadi gelin bir partiye gidelim. Tamam, şu anda bir partiye geldim arkadaşlar. Burada bakalım neler varmış. Kuromi kedisi diyor. Böyle güzel bir pet varsa takasla alacağım. Ne kadar fazla bu konfeti patlatan şeylerden koymuş <laughs> buraya.
Güzel olmuş ama çok fazla olmuş. Tamam, bir şey söylemiyorum. Burada çok az kişi var. Buradan gidelim. Bu, bu parti çok iyi değil. Hemen değiştiriyorum partiyi. Tamam, şimdi yeni bir partiye geldim ve burada daha çok insan var ve daha iyi petler var. Allah arkadaşlar görüyor musunuz? Birisi arabayla uçtu diyecektim. Evet, arabayla uçuyormuş gerçekten. Şimdi bakalım. Heh, petim yemek ya burada. Şimdi bana bir tane sadık isteği geldi. Sunday isimli bir arkadaşımızdan. Bakalım ne teklif edecek. Sana bir hediyem var diyor. Teşekkür ederim Sunday. Bakalım hediyesi neymiş. Ona göre bir, bir ona teklif veririz biz de. Aa, çok teşekkür ederim Sundays. Teşekkür ederim. Ee, ama ben de bu petten var. Teşekkürler. Ee, istemiyorum. Çünkü bende var. Bak, aynısından bende var. Hadi burada güzel bir takas yapalım. Ben kendim atayım birkaç kişiye. on dokuz level, on sekiz level kişiler var. Onlarda iyi petler olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Bir bu takasta çok iyi bir şey alabilecek miyiz? Bekliyorum. Herhangi bir sadık dost istiyorum diyor. Ne istiyor acaba? Ne versem ona? Ne, ne, ne isteyebilir? Yeni aldıklarımdan mı versem yoksa bu Blueberry'imden var ya, fazladan olsaydı koyardım. Periwinkle'dan mı koysam acaba? Ee, bahçe cücesi mi koysak? Ne koysak? Tilki kitiyi koysam? Bu ne? Bu, bu pet? Hmm. Hangi sadık dostu istiyorsun? Bu, bu pet değerli mi arkadaşlar? Değerli olup olmadığını bilmiyorum ki. Bu o pet mi? iki bin on dokuzdaki köpek peti bu olabilir mi? Eğer iki bin on dokuzdaki köpek peti buysa bu değerli bir şey. Onu isterim. Ama eğer ki iki bin on dokuzdaki köpek peti değilse istemem. Ee, hangi sadık dost istiyorsun? Tamam mı? Tamam. Ee, o olabilir ya. Ama e, bu çok değerli bir şey değil mi? Hangi sadık dostu istiyorsun? Onaylıyorum. Bana tilki kiti bir daha çıkabilir. Ben, ben bunu pet şeyden çıkarttım. O zaman kabul ediyorum. Çünkü bu eski bir şey olabilir arkadaşlar. Efsanevi yazıyor ya. İnşallah bu eskidir ya. İnşallah şu an scamlenmiyorum. Özel bir şey mi? Bilmiyorum. Ay petimi alacağım ya. Petim çok ses çıkarıyor. Artık yemek yeme. Aa, Joker sadık dostu binek yapmış. Brandon'a takas isteğini kabul ettim.
Merhaba. Seni görmek güzel. <laughs> Merhaba. Teşekkürler. Sana bir hediyem var. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hmm. Ee, istemiyorum. Teşekkürler. Çünkü ben bu peti pek sevmiyorum arkadaşlar. Ben bunları biliyorum. Bu, bu şey gökkuşağı, gökkuşağı diyorum. Ee, Uğur Böceği kızdaki... Oo, kedimsi mantikor mu? Bu ne ya? Vay. Kedimsi mantikor. Vay canına. Hmm. Ama sen hangi sadık dost istiyorsun? Almak ister misin? Hangi sadık dostu istiyorsun? Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Bu var. Ondan sonra bu var. Huysuz kedi. Ondan sonra bu var. İki ayaklı kaktüs. Bence çok tatlı bir pet. Ondan sonra bu var. Ee, gotik kedi. Bu gotik kedi miydi ya? Ondan sonra bakımlı köpek var. Bakımlı köpek çok büyük hayranınım. Ondan sonra arım var. Arıyla takas edebilir mi acaba? Arı da çok çirkin ya. Çomurcun diye bir şey var. Ondan sonra e, neyimiz var? Paylaşımcı ayıcığım var ama yaygın yaygın diyor. Yaygın. Ha, o hediye olarak bana vermek istiyor ama ben hediye olarak almak istemiyorum. Niye? Niye arkadaşlar? Çünkü o peti sevmiyorum. <laughs> O yüzden almak istemiyorum. Ee, yalnız ben başka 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 bugün iyi bir takas yapamıyorum ya. Vay, partiye bakın ne güzelmiş. Aa, bu ne? Aşağısı gözüküyor böyle. Burada bir tane kaydırak var. Hop. <laughs> Bunlar oyuncaklar diye biliyorum. Benim evimde de vardı. Burada resim çekilmek için bir alan var. Çok komik. Ayıcığım sen de gel ya. <laughs> Başka burada bir koltuk var. Buna bayıldım. Bu ne? Ana arkadaşlar uyku tulumu. Harika. Bu vay. Oo, oo, koltuğa bakın, koltuğa bakın, koltuğa bakın. Şurada yumurtamsı bir şey var. Bu ne? Dolap olması lazım. Başka başka havuç koltuklar var. Buraya ne yazmış arkadaşımız? Aa, Ada, Ada. İsmi Ada. Heh, şuradan bir geçeyim bakayım burada neler varmış. Burada bir koltuk var. Burada kocaman ayıcıklar doğum günü pastası <laughs> kesiyorlar. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Çöp kovası var arkadaşlar. Çöp kovası.
Bence güzelmiş evi, beğendim. Güzelmiş yani. Bu benim evimin aynısından galiba. üç odası var. Benimki de böyle. Beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar sizin evleriniz var mı? Böyle böyle bana gösterebileceğiniz güzel eviniz var mı? Güzel dekore edilmiş evi olanlar varsa bu videonun altına yorum olarak yazsınlar. Bak şimdi Özgü bana ne teklif ediyor? Bat marı köpeği. Benim bat marı köpeğim var. Ben bu petlerin hepsini zaten aldım arkadaşlar. Sanyo dost yuvasından ben şu on tane aldım. Çünkü biraz yirmi tanesi pahalı geldi. <laughs> Ben de o yüzden on tane alabildim. Başka neler var? Burada var ya yeni bir heh, bak bahar paketi gelmiş. Ee, bence çok güzel ama bence biraz pahalıymış. O yüzden almadım. Yani yüz kırk elmasa bu kostümü almak istemedim. Bakın. Çok tatlı. Aşırı tatlı. Ama pahalı geldi. Daha uygun olsaydı, bir de ben bu saçı aşırı beğenmedim. Daha uygun olsaydı tabii ki de alabilirdim yani, alırdım yani. O zaman hazır gelmişken kıyafet değiştirelim. Bak tilki kitimiz var. Artık tilki kiti de o kadar değerli gelmiyor. Aa, boto, boto var. Neyse bence bugün güzel bir takas yapamayacağız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki videoda çok iyi takaslar yaparız. Ben bu seferki hedefim en sevdiğim hayvanı aldım. Challenge'ımı tamamladım. Pumps almak istiyorum arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda Pumps alabilirim. Hoşçakalın.